Adamın biri geçimini şapka satarak sürdürüyor. Bir gün şapkaları çuvalın içine koyuyor ve uzun bir köye doğru çıkıyor. Köye doğru giderken kocaman bir orman. Ormandan geçmek üzereyken uykusu geliyor adamın. Ve diyor ki ya ben şu ağacın altına yatayım, uyuyayım, dinleneyim, ondan sonra köye gider şapkalarımı satarım. Şapkaları kenara koyuyor. Başındaki o hasır şapkayı da birazcık şöyle indiriyor ve uykuya dalıyor. Aradan yarım saat geçiyor. Adam bir ses duyuyor böyle. Lan gözünü açıyor şöyle, şapkayı kaldırıp gözünü açıp bir bakıyor. Anam, ağacın tepelerinde maymunlar, maymunların kafalarında adamın şapkaları. Adam ne yapacağını şaşırıyor. O şapkaları almak zorunda, köye gidip satmak zorunda ve geçimini o şekilde sağlamak zorunda. Ya ne yapsam ne yapsam diye düşünürken kafasını kaşıyınca bütün maymunlar kafalarını kaşımaya başlıyor. Sonra adam göbeğini kaşıyor. Bütün maymunlar göbeğini kaşıyor ve en son adam o finali yapıyor. Başındaki şapkayı alıp yere atınca bütün maymunlar başlarındaki şapkaları alıp yere atıyorlar. Adam bunların hepsini topluyor, çuvalına dolduruyor ve onlara bay bay deyip köye doğru gidiyor ve şapkaları satıyor, parasını kazanıyor. Tabii günler, haftalar, aylar, yıllar derken adamın bir tane de torunu var. Dedesinin işine merak salıyor. Ya dede diyor, ben işte senin gibi hasır şapka öreceğim, köy köy dolaşacağım, bunları satacağım ve para kazanacağım. Bu işin püf noktaları var mıdır yok mudur derken dedesi bir gün torununa bu başından geçen olayı anlatıyor. Diyor ki işte bir gün uyuyordum, benim şapkalarımı işte maymunlar aldı ve ben de şöyle şöyle yaptım. Dolayısıyla şapkaları alıp tekrar köye gittim diyor. Torun da bunu duyuyor ve öğreniyor. Artık dede vefat ettikten sonra torun çuvalın içine şapkaları dolduruyor ve köy köy bu şapkaları satmaya doğru yola çıkıyor. Yine bir gün köye gidecek, yine ormandan geçecek ve torunun da uykusu geliyor. Ağacın altına uzanıyor, şapkasını hafiften indiriyor, uyumaya başlıyor. Aradan yarım saat kırk beş dakika geçiyor. Yine dedesinin duyduğu sesleri torunu duymaya başlıyor. Gözünü açıyor, bir bakıyor ki ana, çuvalın içindeki şapkalar maymunların başında. Tabii dedesinden duyduğu artık taktiği, başını sallıyor, başını kaşıyor. Bütün maymunlar başını sallıyor, başını kaşıyor. En son göbeğini kaşıyor. Bütün maymunlar göbeğini kaşıyor. Başındaki şapkayı yere atıyor. Artık bekliyor. Yukarıdan bir maymun aşağıya doğru iniyor. Yerdeki şapkayı alıyor. Torunun başına geçiriyor. Toruna bir tokat çakıyor. Diyor ki evlat, sadece senin mi deden var?